Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma ise abone olursunuz. Neslihan, Bora'nın kendisine kurduğu tuzaktan bir haberdir ve bu batağa giderek daha da saplanır. Her güzel hareketi onu biraz daha aşağı çeker. Kalbinin merkezine oturttuğu Bora için hayaller kuran Neslihan için Fırat da atak yapmak ister. Ancak bunda ne derecede başarılı olacağı şüphelidir. İbo ve Kara arasında bir aşk olacağı ise malum değil. İki taraf da birbirine mahcup. Bu yeni bir birliktelik getirebilir. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Güle güle.